Çandır Köyü'ne Mayıs ve Eylül aylarında geçici yüz on iki acil sağlık hizmetleri istasyonu kurulması için resmi yollardan girişimlere başlayan Çandır Köyü Muhtarı Süleyman Akıntürk yaptığı açıklamada, Çandır Köyümüz denildiği zaman Yeşilyurt, Şeyhler, Melikler, Kızıllı köylerini kapsayan merkezi bir köy akıllara gelir.
O zamanlar emeği geçen herkesten Allah razı olsun. İki Ağustos iki bin yirmi bir yılında çıkan yangından dolayı aşırı ısı borularda gevremelere sebebiyet
Türkiye'nin en büyük tabiat parkı olan Yazılı Kanyon'u da içinde barındıran köyümüze yıllık yüz elli bin ile iki yüz bin arasında yerli ve yabancı turist seyahat, gezi ve amatör olta balıkçılığı için geliyor. Haliyle köyümüze giren araç ve insan sayısı da kapasitenin üzerinde oluyor. Ayrıca Çandır ve Yeşilyurt köylerimizde onun üzerinde mermer ocağı bulunuyor. Bu ocaklarda bin beş yüzün üzerinde çalışan olmakla birlikte yer yer hafif, ağır ve ölümcül iş kazaları yaşanıyor.
O zamanlar emeği geçen herkesten Allah razı olsun. iki Ağustos iki bin yirmi bir yılında çıkan yangından dolayı aşırı ısı borularda gevremelere sebebiyet verdi.
Ziyaretçi yoğunluğu, yangına hassas bölge olması bakımından olası bir yangın, Isparta-Antalya yolundaki kaza durumu da birlikte değerlendirildiğinde Isparta'nın turizm cazibe merkezi Çandır köyümüze Mayıs ve Eylül aylarında ambulans konulması için Sütçüler Kaymakamlığı'na beş Ağustos tarihinde dilekçemizi verdik. Sütçüler Kaymakamı Sayın Mahmut Korkmaz ile görüştük.
O zamanlar emeği geçen herkesten Allah razı olsun. İki Ağustos iki bin yirmi bir yılında çıkan yangından dolayı aşırı ısı.
Sayın Kaymakamımız konunun hassasiyetini bildiğini ve takipçisi olacağının müjdesini verdi.